Merhaba magazin severler. Bugün 24 Ağustos Salı. Sizlere bu videomuzda dünün yani 23 Ağustos Pazartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz kısa ve özet bir haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz ve yorumlarını dinlediğiniz haberlerin tüm detaylarına magazinkolik.com sitemize girerek erişebilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan hemen haberlerimize geçmek istiyorum. Dünün en çok okunan haberi kuşkusuz ki sizin de tahmin edebileceğiniz gibi Deniz Akkaya'nın hapse girmesiyle ilgiliydi. Biliyorsunuz Selin Ciğerci ile aralarında bir husumet var ve Selin Ciğerci onun hakkında uzaklaştırma ve konuşmama kararı aldırmıştı. Deniz Akkaya da bu karara uymayınca Selin Ciğerci yargı yoluna başvurdu, hakkını kullandı ve Deniz Akkaya'yı 3 gün sürecek hapse attırdı. Dün hapse girdi, Perşembe günü çıkacak. Hapse girerkenki görüntülerini de haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim dünün en çok okunan ikinci haberi eski bir sunucudan geldi. Neden eski bir sunucu? Çünkü son zamanlarda sunuculuk yaptığını hiç, hiç görmüyoruz. Okan Karacan bir kızı cinsel taciz ettiği için bir garsonu, kendisine hizmet veren bir garsonu taciz edip poposunu ellediği için kızın başvurması, karakola gitmesi üzerine hakkında soruşturma açıldı. Cinsel taciz suçlamasından. İki çocuğu olan birinin neden böyle bir yola başvurduğunu görmek ve düşünmek açıkçası bizi çok şaşırttı. Gül gibi eşi ve iki tane de aslan gibi çocuğu var. Demek ki Allah insanı şaşırtmasın diyoruz. Efendim Genco Erkal, Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan hakkında soruşturma açıldı ve 4 yıla kadar hapis isteniyor. Bu da dünün önemli haberlerinden bir tanesiydi. Bir önemli adliye haberi daha Oğuzhan Uğur'dan geldi. Oğuzhan Uğur biliyorsunuz YouTube'da Pinç diye bir program yapıyor. Ve bu programın fragmanında Müslümanlığı aşağıladığı şikayetleriyle birlikte bir insanlık suçu işlediği ihbar edilmişti. Bunun hakkında da soruşturma açıldı. Bakalım sonuç ne gözükecek?
Efendim ciddi bir iddia Seren Serengil'den geldi. Kenan Doğulu'nun korona testinin pozitif çıktığını, hastayken sahneye çıktığını, sahne aldığını ve risk taşıdığını söyledi. Şu anda Kenan Doğulu'nun yapacağı tek şey, iddiaların doğru olup olmadığını biz bilmiyoruz ama yapacağı tek şey testini, PCR testini yayınlamak olmalı. Hakikaten eğer ki korona hastası iken sahneye çıktıysa hem orkestrasını hem izleyicileri tehlikeye atmış demektir. Bu da gerçekten ciddiye alınması gereken bir konu. Kenan'ın böyle bir şey yapacağını zannetmiyoruz ama Kenan'ın acilen PCR testini yayınlaması lazım kendini temize çıkarması için. Efendim Devrim Saltoğlu. Devrim Saltoğlu kimdir? En son Kıbrıs dizisinde Rauf Denktaş'ı oynayan kişi. Ve dün dünya evine girdi. Mutlu haberi verdi. Evlendi. Ahmet Kural da sevgilisiyle birlikte kendisine şahitlik etti. Biz mutluluklar dileyelim. Efendim Bergüzar Korel 30 haftalık hamile biliyorsunuz ve dün gitti aşısını oldu. Bu aşı karşıtlarına da aslında ibret olması gereken bir hareket. Dün 30 hafta hamileyken, 30 haftalık hamileyken gitti aşısını oldu. Helal olsun. Cüneyt Arkın üzerinde çok konuşulacak bir açıklama yaptı. Türk gençlerinin tarihi unutmaması gerektiğini, Türk gencinin Amerikan tıraşı olmayacağını, küpe takmayacağını söyleyen bir açıklama yaptı. Bizce bu açıklama çok konuşulacak ve bayağı bir ses getirecek gibime geliyor. Çünkü mutlaka karşıt fikirler olacaktır çağdaşlaşma adına. Efendim Kaan Yıldırım hadiseden ayrıldıktan sonra ilk kez konuştu, ilk kez dile geldi ve bir sürü şeye açıklık getirdikten sonra, Mevlana dizisinde oynayacağını söyledikten sonra Hadise hakkında sorulan bir soruya ilginç bir cevap verdi. Tabii ki haberimizde okuyabilirsiniz. Kerem Bürsin'in sosyal medya takipçilerine güzel bir haber var. Kerem Bürsin sosyal medyada hesabı kapatılmıştı. Dün yeniden açıldı ve bunu müjdeyle duyurdu Kerem Bürsin. Efendim Star TV'deki Ada Masalı dizisi bu akşam ekranlara gelecek. Biz size burada bölüm özetini ve fragmanını sunduk. Eğer diziyi izliyorsanız önce haberini okuyup sonra da fragmanını izlerseniz daha bilgili olarak seyredeceğinize inanıyoruz haberi.
Efendim, MasterChef'in artık ana kadrosu belirlendi. Tam 16 kez yarışan, bugüne kadar bütün yarışmalara katılan birisi 16. yarışmacı oldu ve mücadele de başladı. Artık bundan sonra gün be gün bu haberleri okuyabileceksiniz. Eğer diziyi izleyemediyseniz, yarışmayı izleyemediyseniz ve kaçırdıysanız bile haberleri bizden okuyabileceksiniz. Efendim, Alişan kardeşini kaybetmeden önce Geyikli Belediye Başkanı ile bir araya gelmiş ve onlara 30 Ağustos Zafer Bayramı sözü vermişti. Ve bu sözünü tutuyor. Alişan 30 Ağustos'ta Niran Ünsal'la birlikte nerede olacak? Geyikli'de konser verecek ve böylece kardeşinin de bir anlamdaki vasiyetini yerine getirmiş olacak. İstanbul Büyükşehir Belediyeleri şehir tiyatrolarının yaz oyunları için bilet satışları başladı. Biletleri nasıl bulabileceksiniz? Hangi program olacak? Haberimizde hepsini bulabilirsiniz. Güzel bir mutluluk haberi de Vildan Atasever Mehmet Erdem aşkından geldi. Vildan Atasever'le Mehmet Erdem bir restoran çıkışı görüntülendiler ve Vildan Atasever'in elindeki tek taş yüzük dikkati çekti. Bu da tabii evliliğe ilk adım attıkları yolunda bir algı oluşturdu insanlardaki. Biz de onlara mutluluk diliyoruz. Efendim, yeni çekimleri devam eden Yargı dizisinin artık detayları belli olmaya başladı. Onunla ilgili haberimizi sitemizde okuyabilirsiniz. Özge Özpirinçci ve Burak Yamantürk çifti, aslında çift değiller, yani evlenmediler ama bebek bekliyor Özge Özpirinçci. Bebeğin adını açıkladı. Çok şaşıracaksınız duyduğunuz zaman. Ben çok şaşırdım açıkçası bebeğin adını duyunca. Sizin de şaşıracağınıza eminim. Efendim, MFÖ, Mazhar Fuat Özkan, yılların artık efsane grubu, Kemerburgaz'da YBY etkinliğinde, Yeni Bir Yaşam etkinliğinde sahne aldılar. Uzun zamandan sonra biz de bunu size tabii haber haline getirdik. Gülşen de Alaçatı'da sapsarı elbisesiyle ve sarışın haliyle sahne aldı. Deha Bilimlier Bodrum Günay Restoran'da 15 yıllık hayalini gerçekleştirdi. Bakın neymiş 15 yıllık hayali, hep beraber okuyabilirsiniz haberimizde. Ve türkücü Hazal Leyla diye bir şarkı yaptı. Onun da haberini sitemizde okuyabilirsiniz. Efendim ben sözü fazla uzatmadan bugün sizleri videomuzda baş başa bırakmak istiyorum. Lütfen bizi Facebook ve Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'da da alttaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yarın görüşünceye kadar hepinize sağlıklı ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.